Kendimce Marifetler'den merhaba. Bugün yoğurt tatlısı yapıyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Malzemelerimize geçelim. Hamurumuz için dört yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı süt, bir su bardağı yoğurt, bir buçuk su bardağı irmik, bir buçuk su bardağı un, vanilimiz ve bir tane de kabartma tozumuz var. Yumurtamız ve şekerimizi mikser ile üç dört dakika çırpıyoruz. Çırpalım. Evet, yumurtamız ve şekerimizi ben çırptım. Sırasıyla şimdi ilk önce sıvı malzemelerimizi koyuyoruz. Bir su bardağı yağımızı alalım. Bir çay bardağı sütümüz. Bir su bardağı da yoğurdumuzu ilave edelim. Biraz karıştıralım. Bir su bardağı irmiğimiz, yarım bardak daha. Tekrar karıştıralım. Unumuzu mutlaka havalandırarak dökmemiz gerekiyor. Kabartma tozumuzu da üzerine ilave edelim. Vanilyamızı da eleyelim. Yavaş yavaş karıştıralım. Hamurumuz hazır. Kıvamı bu şekilde olacak. Tepsimin içerisine biraz yağ damlattım. Tepsimi yağlıyorum.
Hamurumu içerisine döküyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş dereceli fırınıma atıyorum. Altı üstü kızarana kadar pişireceğiz. Tatlımızı fırına attık. O pişerken şerbetini hazırlayalım. Şerbetimiz için üç su bardağı şeker, dört su bardağı su ve bir dilim de limon atıyoruz. Ocağa alıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika kaynatıyoruz. Evet, tatlımın keki pişti. Şerbetimiz de hazır. Benim kekim ve şerbetimin süresi aynı denk geldiği için ikisini de on beş dakika ilk sıcakları çıkana kadar beklettim. Şerbetimizle tatlımızı buluşturuyoruz. Şerbetimden iki kepçe kadar ayıracağım. Daha sonra kestikten sonra tekrar kalan şerbetimi ilave edeceğim üzerine. Bu kadar yeterli. Şimdi kürdan yardımıyla delikler açacağım. Şerbetimiz daha kolay çekmesi için. Şerbetimizin çekmesini bekleyelim. Evet, tatlımızın çekmesi için ben üzerine tepsi kapatmıştım. Bakalım. Evet, tatlımız çekmiş şerbetimizi. Önce keselim tatlımızı. Sonra kalan şerbetini üzerine dökeceğiz. beş dakika daha bekleyeceğiz. Daha sonra servis tabağımıza alacağız.
Tatlımızı servis tabağına aldık. Şimdi üzerini süsleyelim. Hindistan cevizi ve yeşil antep fıstığı ile süslüyorum. Evet, hemen test etmek istiyorum. Şu şekilde göstereyim size. Buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı alırım. Kanalıma abone olanlara teşekkür ediyorum. Olmayanları da davet ediyorum. Hoşça kalın.